Terör örgütü P K K tarafından dağa kaçırılan çocukları için üç Eylül iki bin on dokuzda farklı kentlerden Diyarbakır'a giderek H D P il binası önünde tutulan nöbet bin yüz elli sekizinci gününde de devam ediyor. Evlat nöbetine Manisa'da yaşayan bir ailenin daha katılmasıyla aile sayısı üç yüz yirmi ikiye ulaştı. Manisa'da bin dokuz yüz doksan bir yılında on yedi yaşındayken kandırılarak terör örgütü P K K tarafından dağa kaçırıldığını iddia eden Özsan Murk'un babası Selahattin Murk, H D P il binası önünde atılan Türk-Kürt kardeştir, H D P kalleştir, Kandil'in itleri yıldıramaz bizleri, otura otura kazanacağız ve katil Sılho sloganlarından sonra oğluna teslim ol çağrısında bulundu.
Benim oğlum H D P kaçırmış. Ben,
Baba Murk, oğlundan otuz bir yıldır haber alamadığını söyledi. Oğluna kavuşmadan eylem yerini terk etmeyeceğini vurguladı.
ben Manisa'da geldim. Benim oğlum H D P kaçırmış. Ben oğlu istiyorum. Ben oğluma kadar burada gitmeyelim. Kaçırdı, H D P kaçırdı. P K K'yı teslim etti. Ben burada olma kadar burada ben gidemez. Nasıl getirdi? H D P bizim oğlu, oğlu istiyor. H D P nasıl benim oğlu getirdi? Öyle buraya adalete teslim edin. Ben burada olma kadar ben burada gidemem.